Vazifeni yapar mısın? Vazife, görev, ödev demektir. Görev, içinde bulunduğumuz zamanın bizden istediği şeydir. İnsanın başkalarından beklediği şey sanıp kendisini yapamayacağı sandıklarıdır. Oysa hayat emir komuta zinciriyle yürümez. Herkesin, her kesimin uygarlığa, topluma, ailesine ve kendisine karşı yapacağı görevleri, ödevleri vardır. Kaldı ki vazife büyük bir şey yapmak değil, gerekeni yapmaktır. Herkesin herkes karşısında görevleri vardır. Halbuki hiç kimsenin doğrudan doğruya hiçbir hakkı yoktur. İnsandan vazife duygusu en büyük terbiye edicidir. Zengin ülkeler vazife tanımının düzgün yapıldığı ve ödevlerin yerine getirildiği için zengin. Yoksul ülkelerde görev bilinci gelişmemiştir. Nimeti alıp külfeti öteleme pratiği vardır. Kurnazlık genel kültürdür. Şirketin vazifesi ürettiği ürün veya hizmeti sağlamasıdır. Liderin görevi izleyenlere vaat ettiği refahı, huzuru, işi, aşı sağlamaktır. İşçinin görev tanımı bellidir de yöneticinin vazifesi emretmek değil, görevleri çalışana sevdirmektir. Görevin 5 fonksiyonu: 1. İşbirliği ve iş bölümü sağlar. 2. Toplum refaha yönelir. 3. Hukuk ve sorumluluk dengelenir. 4. Uygarlığı geliştirir. 5. İnsanı, toplumu terbiye eder. Vazifeni yapmak, bilmek mutluluktur. Sen vazifelerinden kaçan mısın?